Önce buradan teşekkür ediyorum. Altılı Masa'nın tüm bileşenlerine tek tek teşekkür ediyorum. Deva Partisi'ne, Saadet Partisi'ne, Gelecek Parti'ye, Demokrat Parti'ye biz birleşe birleşe başaracağız, kazanacağız. 1973'te rahmetli Erbakan Hoca'yla birleştik, Kıbrıs'ı kurtardık. Şimdi birleşeceğiz, Türkiye'yi kurtaracağız. Var mısınız? Şimdi kadınlarımızı görüyorum. Kadınlarımız bizim eziyetimizi çekenler, özellikle biz siyasetçilerin, tencerede aş pişiremeyenler, ekonomik zorlukları en yoğun yaşayanlar, çocuklarını okutmak için çaba sarf edenler. Ben sizlere soruyorum.